İspanya'da yaklaşık bir aydır meydanlarda kamp kurarak gerçek demokrasi çağrısıyla gösteri düzenleyen binlerce protestocu evlerine döndü. Madrid'deki Puerta del Sol Meydanı'nın yanı sıra diğer kentlerde de kamp alanları boşaltıldı.
Que por lo menos se vea que no estamos de acuerdo con la situación y que toda esta gente es consciente de que otra forma de organizarse es posible y por eso estamos luchando.
En azından bu durumu kabul etmediğimizi görüyorlar. Bütün bu insanlar farklı yönetim şekilleri olduğunu biliyorlar. İşte bunun için mücadele ediyoruz.
El que salgamos todos a la calle y no los dejemos en paz a la gente dirigente esta, yo creo que ya estamos consiguiendo mucho, ¿no?
Bu kadar kişinin sokaklara çıkması ve liderlere rahat vermemesi büyük bir şey. Sesimizi duyurduğumuzu düşünüyorum.
Pues el que nos oigan.
Son olarak İspanyol parlamentosunun önüne kadar yürüyen göstericiler ellerini kaldırarak veda ettiler. Eylemlerinin meydanlarda sabahlamadan süreceğini belirten protestocular bir sonraki gösterinin 19 Haziran'da yapılacağını duyurdu.